Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk mutfağının vazgeçilmezi, yemeklerimizin yanında tamamlayıcı bir alternatif olan hoşaf tarifi paylaşmak istiyorum. Kayısı hoşafı. Hem çok hafif hem de çok lezzetli bir tatlı alternatifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle yaklaşık beş yüz gram kuru kayısıyı üç dört parçaya bölelim. Kayısılarınız küçükse iki parçaya da bölebilirsiniz. beş yüz gram kuru kayısı yaklaşık otuz adet orta boy kayısıya denk geliyor. Eğer evinizde kuruttuğunuz kayısılarınız varsa onlarla da hazırlayabilirsiniz. Ayrıca burada hemen eklemek istiyorum. Gün kurusu kayısı ile de hoşafınızı yapabilirsiniz. Doğradığımız kayısıları uygun bir kabın içerisine alalım. Kayısılarımızı bir iki saat suyun içerisinde bekletelim. Daha sonra kayısıların suyunu süzelim ve birkaç defa yıkadıktan sonra bir tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ve yedi su bardağı suyu ekleyerek şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Kayısılarımızı orta ateşte ara ara karıştırarak kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alalım ve kontrollü bir şekilde kayısılar şişip yumuşayıncaya kadar yaklaşık on beş dakika pişirelim. Burada eklemek istiyorum, şekeri iki seferde azar azar ekleyebilirsiniz. Bu şekilde damak tadınıza uygun şeker oranını daha kolay ayarlayabilirsiniz. Kayısı zaten tatlı bir meyve, bunu da mutlaka göz önünde bulundurmanızda fayda var. Hatta isterseniz şekersiz olarak da hazırlayabilirsiniz. Kayısılar piştikten sonra son olarak üç adet karanfil ilave edelim ve iki üç dakika daha kaynatarak ocağı kapatalım. Bu aşamada dilerseniz bir adet çubuk tarçını da ekleyebilirsiniz. Kayısı hoşafını ister ılık ister soğuk olarak servis edebilirsiniz. Hoşafımız oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırarak birkaç saat soğumaya bırakalım. Kayısı hoşafını soğuduktan sonra kaselere paylaştırarak servis edelim. Hoşafınıza kayısıyı ilave ettikten sonra isterseniz kuru üzüm veya kuş üzümü ekleyerek daha da lezzetlendirebilirsiniz. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Ayrıca hoşafın yanına yakışacağını düşündüğüm farklı ana yemek ve pilav tariflerini videonun sonuna ekliyorum. O videoları da izleyebilirsiniz. Tarifleri denedikçe fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri sayfasına etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklamalara bu tarife ulaşabileceğiniz bağlantıyı ekliyorum. O bağlantıya tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında kayısı hoşafı tarifini açabilir, tarif defterlerinize ekleyebilir ve dilediğiniz zaman kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.